Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yemek beğenmemek nankörlük ve günahtır sözü doğru mudur? Cevap olarak deriz ki midesi çekmiyor, onu ısıramıyor veya bu yemeğe alışmamış, yiyemiyor diye ben bunu yemiyorum demek bir günah, haram çeşidi değildir. Ama Allah-u Teala'nın yarattığı şeyi hor görmek, nankörlük etmek elbette Allah'ın nimetine karşı nankörlüktür, günahtır. Veya bir Müslüman bir lokantaya gitmiştir. Lokantada işte pahalı denecek bir yemek yemiştir ama bakmıştır ki bu yemek iyi pişmemiş. Bu iyi pişirmemişsiniz, iyi bir yemek olmamış demesi nankörlük değildir. Bilakis bir hak takibidir. Hakkı aramaktır. Demek ki yemek beğenmemek yeri olur, nankörlük olur, yeri olur, güzel bir vazife bile olur. Direkt yemek beğenmemek Müslümanlığa yakışmaz şeklinde bir kural koyamayız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.